Mersin Fiat Boranlar Otomotiv'den herkese selamlar. Bu videomuzda Doblo Kombi modelinin Easy donanımını inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce güncel içeriklerimizi kaçırmamak için bizleri sosyal medya adreslerimizden takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederiz. Öncelikle Doblo'nun güçlü motoru ile başlayalım. 1.5 Blue HDI 130 beygir turbo dizel motoru ile 300 Nm tork güç üretmektedir. 6 ileri manuel olan 53 litrelik yakıt deposuna sahip bu aracımızın ortalama yakıt tüketimi 100 kilometrede 6 litredir. Doblo Combi Easy'nin dış tasarımına baktığımızda Eco LED ön farlar ve halojen gündüz farlar, siyah yan koruma çıtaları, 16 inçlik kapak jantlar ve arka park sensörü yer almaktadır. İç tasarıma geçtiğimizde 6 yöne ayarlanabilen sürücü koltuğu, direksiyon üzerinde hız sabitleme ve sınırlama sistemi, direksiyon önü saklama alanı, karanlık sensörü, başüstü saklama rafı, sürücü ve ön yolcu kol dayama, yolcu tarafında üst ve alt torpido, 10 inçlik tablet ekran, kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto desteği, elektronik park freni, manuel klima, arka yolcular için uçak tipi koltuk arkası tepsi ve sert bagaj örtüsü bulunmaktadır. Doblo'nun gelişmiş güvenlik donanımlarına baktığımızda ABS, elektronik stabilite programı, acil fren desteği, yokuş kalkış desteği, kayma önleyici anti patinaj sistemi, çekiş kontrol sistemi, lastik basınç kontrol sistemi, sürücü ve ön yolcu hava yastığı, sürücü ve ön yolcu yan hava yastıkları, hız levhası okuma sistemi, akıllı hız asistanı, şerit takip sistemi, ön çarpışma uyarısı ve acil durum freni, sürücü yorgunluk algılama sistemi ve e-call özelliği bulunmaktadır. Sizler de Doblo Combi Easy modelini incelemek ve sahip olmak isterseniz Mersin ve Tarsus Fiat Boranlar bayilerimizi ziyaret edebilirsiniz. Sizler için bilgilendirici içerikler ve videolar üretiyor, sorularınıza yanıt olmaya çalışıyoruz. Yeni videolarımızı kaçırmamak için bizleri sosyal medya adreslerimizden takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.